Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Muhammed ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah'ın salatı, selamı, bereketi Peygamberimiz ve pak, temiz ehli beytinin üzerine olsun. Allah Azze ve Celle mübarek Ramazan ayı ibadet ve itaatlerini en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza ilahi sevgiden söz ediyorduk. Gerçek ilahi sevginin nişane ve alametlerinden söz ettik. Allah sevgisi nedir? Nasıl kalbimize, gönlümüze ilahi sevgi yerleştirebiliriz? Kul tepeden tırnağa nasıl ilahi sevgi ve muhabbetle yoğrulabilir? Allah'a sevgide, Allah'a sevgi ve muhabbete ulaşmadaki ilk adım Allah'ı tanımaktır. Kul Allah'ı tanıdıkça aşık olacaktır. Allah'a marifeti kadar aşık olabilmektedir. İnsan tanımadığı birisini niye sevsin ki? Bizler tanımadığımız birisini seviyor muyuz? Yoldan geçen herhangi birisine karşı sevgi ve muhabbet hissediyor muyuz? Ama tanıdığımız birisini gördüğümüzde sevgi ve muhabbet hislerimiz kabarmaktadır. Kul beşer de Allah'a marifeti kadar Allah'ı sevebilmektedir. Marifet ne kadar derinleşir ise sevgi ve muhabbet de o kadar derinleşecektir. İmam Hasan aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Men arafe rabbehu tebareke ve teala ahabbehu. Kim Allah'ını tanırsa onu sever. Yani kul Allah'ını tanıdıkça, Rabbini tanıdıkça sevecektir. Ve İmam Cafer Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İza tecella ziya'ul ma'rifeti fil fuadi hace rihul mehabbe. Marifet nuru tecelli ettiğinde sevgi rüzgarları, nesimleri esmeye başlar. Kul Allah'ı sevmeye başladığında tanıdı ve bu tanımasının neticesinde sevgi, muhabbet doğduğunda artık etrafına sevgi nesimleri esmeye başlayacak. İnsanları sevmeye başlayacak. Allah'ın yarattığı kullara sevgi ve muhabbet beslemeye başlayacaktır. Bu marifet burhani ve şuhudi olabilmektedir. Ve her ikisi de, burhani de şuhudi de ilahi gerçek sevgiye, marifete bir zeminedir. İlahi sevgiye götüren bir yoldur. Burhani marifet, yani Kul delil ve kanıtlarla Allah'ı bilmesidir. Şuhudi marifet ise Allah'a iman ve itikattır. Allah'a bağlılıktır. Bu ikisi arasında fark vardır. Allah'ı bilmekle Allah'a iman farklı şeylerdir. Birçoğumuz Allah'ı biliyoruz. Allah'ın varlığından haberdarız. Allah'ın amellerimize nazır olduğunu biliyoruz. Ama iman etmemişiz. Hala günahlarla yoğruluyoruz. Hala günahlara bulaşmamız iman etmediğimizin nişanesidir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Ya eyyühellezine amenu amenu. Ey inananlar, iman edin Allah'a. Yani Allah'ı sadece bilmekle yetinmeyin. İman edin Allah'a. İman eder iseniz gerçek sevgiye, muhabbete ulaşabilirsiniz. Ayet-i kerime tüm müminlere hitap etmektedir. Yani diyor ki ey müminler, ey Allah'ın yarattığı kullar, Allah vardır, ona iman edin. Sadece bilgiyle yetinmeyin. Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselam bu şuhudun, bu marifetin zirvesine varmışlardı. Câe hibrun ila emiril müminin salavatullah aleyh. Fekâle ya emirel müminin hel ra'eyte rabbeke hîne abettehu? İmam Cafer Sadık aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Yahudi alimlerinden birisi Emirül Müminin İmam Ali aleyhissalatu vesselama gelerek ey müminlerin emri, Allah'a ibadet ederken onu gördün mü, görüyor musun Rabbini? Emirül Müminin İmam Ali aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Yazıklar olsun sana, ben görmediğim bir Allah'a nasıl ibadet itaat ederim? Yahudi alimi nasıl gördün ya Ali onu? Emirül Müminin şöyle buyurdu. Veyleke la tudrikuhul uyune fi müşahadetil absar velakin ra'adhul kulubu bihakaiqil iman. Yazıklar olsun sana, gözler, çıplak gözler onu göremez, derk edemez. Ancak kalpler iman gerçeğiyle onu görür. Hakikatta şuhudi marifete ulaşanlar Allah'ı kalp gözüyle görmekteler. Bu marifet hakikatta insanı fani fillah etmektedir. Yüce Allah'ın kullarına ne kadar sevgi ve muhabbetini Kur'an-ı Kerim'de zikrolunan isimlerinden görebilmekteyiz. Allah'ın yarattıklarına sevgi ve muhabbeti hakikatta Kur'an-ı Kerim'de kendisini zahir etmiştir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'inde bu sevgi ve muhabbeti kullarına göstermiştir.
Allah Kur'an-ı Kerim'inde zikrettiği sıfatlarıyla kullarını ne kadar sevdiğini ortaya koymuştur. Rahman, Rahim, Rauf, Vedud, Zurrahme, Gaffar, Gafir-ı Zenb, bu gibi sıfatların, bu gibi isimlerin hepsi Allah Azze ve Celle'nin kullarına olan sevgi ve muhabbetinin göstergesidir. Allah Azze ve Celle hakikatta yüz rahmet ve sevgisinden birisini kullarına indirmiştir. Kullar arasında var olan bu sevgi ve muhabbet Allah nezdinde olan yüz rahmetten sadece birisidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah Azze ve Celle yeryüzünü ve semayı yarattığında yüz rahmet de var etti ve bundan sadece bir tanesini yeryüzüne indirdi. Ve bu bir taneden dolayı anne çocuğuna bakmaktadır, süt vermektedir. Allah Azze ve Celle doksan dokuz rahmete sahiptir. Bu rahmetleriyle kulunu sevmektedir. Kullar arasında bu sevgi, muhabbet, annenin evladını sevmesini, babanın evladını sevmesi sadece o yüz rahmetten bir tanesidir. Kulları saran Allah'ın rahmet cilvelerini sayıp bitiremeyeceğimiz kadar çoktur. Bu nimetleri de hatırlayıp anmak, yad etmek, öğrenmek, marifet sahibi olmak, sevgi ve muhabbet zeminesini oluşturmaktadır. Kul Allah'ın rahmetini gördüğü kadar, Allah'ın rahmetini tanıdığı kadar Allah'ı sevmektedir. Hadis-i Kutsi'de şöyle naklolunmuştur. Allah Azze ve Celle Hazreti Davud Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle vahyetti. Ya Davud, beni sev ve kullarıma da beni sevdir. Hazreti Davud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ya Rabbi, ben seni seviyorum ama kullarına nasıl sevdireyim seni? Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ya Davud, benim nimetlerimi onlara hatırlat. Benim nimetlerimin farkına vardıklarında beni sevecekler, beni sevmeye başlayacaklardır. Dolayısıyla kul Allah'ın nimetlerini tanıdıkça, Allah'ın nimetlerini gördükçe sevgisi, muhabbeti çoğalacaktır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ve asbaga aleykum ni'amehu zahireten ve batine. Görünen ve gizli olan nimetlerini size yaydı. O kadar Allah Azze ve Celle nimet indirmiş ki gördüğümüz, görmediğimiz binlerce, milyonlarca nimet etrafımızı sarmıştır. Biz bu nimetleri tanıdıkça, bu nimetlerin farkına vardıkça Allah Azze ve Celle'ye sevgi ve muhabbetimiz çoğalacak. Sevgi ve muhabbetimizde adeta boğulup gark olacağız.
Allah Azze ve Celle o kadar nimet indirmiş ki kullarına adeta nimetler içerisinde kulu boğmuştur. Ve in teaddu ni'metallah la tuhsuha. Ayette buyuruyor ki Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız sayamazsınız. Ne gücünüz yeter, ne ömrünüz yeter, ne vaktiniz yeter. Asla sayıp bitiremezsin. Allah Azze ve Celle sadece Nahl suresinde kırk tane maddi nimetten söz etmiş. Allah'ın maddi nimetleri nedir bize? Yer, göy, sema, dört ayaklılar, yarattığı ay, güneş hepsi maddi nimetlerdir. Faydalanıyoruz bunlardan. Manevi nimetlerine gelince iman, vilayet, vahdet, dostça birbirimizden geçinmemiz, bunların hepsi manevi nimetlerdir ki Allah Azze ve Celle bize indirmiştir. Bizler fakir olduğumuzu unutmamalıyız. Ya eyyühen nas, entumul fukara ilallah, vallahu huvel ganiyyul hamid. Ey insanlar, siz Allah'a muhtaçsınız. Allah ise mustagnidir. Övülmeye layık olan O'dur. Bizim hiçbir şeyimiz yoktur. Biz tepeden tırnağa muhtaçız. İhtiyaçlarla doluyuz. Hiçbir güç ve kudretimiz yoktur. Allah'ın lütuf ve inayetine bağlıyız biz. Bir an Allah'ın lütuf ve inayeti üzerimizden alınır ise helak oluruz, yok oluruz. Çünkü kendimizden hiçbir şeyimiz yoktur. Biz sanmayalım ki kendimizi kendimiz kollayıp koruyoruz. Biz kendimizi kollayıp koruma gücüne dahi sahip değiliz. Dolayısıyla mustagni olan, gani olan Allah'ı tanımaya gayret göstermeliyiz. Allah Azze ve Celle'ye marifetimizi çoğaltmalıyız ve bu marifetimizle Allah Azze ve Celle'ye sevgimizi, muhabbetimizi çoğaltabileceğiz. Allah Azze ve Celle bizleri gerçek sevgi ve marifete ulaşan müminlerden karar kılsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.